Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Yine önemli bir konuyu, özellikle Alaa el-Asvani'nin Mısırlı, halen hayatta olan büyük romancının ağzından, demokrat, liberal bir ağızdan Muhammed Mursi'yi kim öldürdü? Özellikle bu e, makaleyi okumaya çalışalım. Yazdığı yıl arkadaşlar yirmi beş sıfır altı iki bin on dokuz tarihinde bunu yazmış e, Alaa el-Asvani. Eski Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi kim öldürdü? Cevabı aramadan önce birkaç hususta mutabık kalmamız gerekiyor. Birincisi, dünyadaki her ülke tutuklularının insan haklarından sorumludur. Bir tutukluya tıbbi tedavi verilmediğinde devlet kendini savunamayan bir kişiye karşı iğrenç bir suç işlemiş olur. Mısır ve uluslararası kuruluşlardan Sisi rejiminin siyasi tutukluları taciz etmek için kasıtlı tıbbi ihmali bir araç olarak kullandığını doğrulayan çok sayıda rapor bulunmaktadır. Mısır'da iki yüz kırk beş tutuklu cezaevi yönetiminin kendisine ilaç vermeyi reddetmesi sonucu diyabetik komadan ölen Nubyalı aktivist Cemal Surur gibi kasıtlı tıbbi ihmal nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Şimdi Doktor Abdülmunim Ebul Fetih ciddi kalp rahatsızlıklarından muzdarip ve cezaevi yönetimi onu tedavi etmeyi reddediyor. Aynı durum cezaevi yönetiminin yapmayı reddettiği bir kemik ameliyatına ihtiyaç duyan Doktor Hazem Abdülaziz için de geçerli. Allah rahmet eylesin Muhammed Mursi ise kendisine ilaç verilmemesinden dolayı defalarca şikayette bulunmuş ve bu da sonunda ölümüne yol açmıştır. Buradan anlıyoruz ki Muhammed Mursi önemli, özellikle ilaç önemli arkadaşlar. İkincisi, Muhammed Mursi altı yıl boyunca Hamas ile işbirliği yapmak ve Ocak devrimi sırasında Hamas'ın yardımıyla hapishaneleri açmak da dahil olmak üzere çok sayıda suçlamayla yargılandı. Mısırlılar Hamas liderlerinin Mısır'ı ziyaret edip üst düzey yetkililerle görüştüklerini, basın toplantıları düzenlediklerini ve tutuklanmadan Gazze'ye tutuklanmadan Gazze'yi gördüklerini görünce şaşırdılar. Nitekim Sisi şöyle demişti: Muhammed Mursi ordunun ultimatomunu kabul edip referandum yapmayı kabul etseydi başına gelenler yaşanmazdı. Bütün bunlar Mursi'ye yöneltilen suçlamaların asılsız olduğunu ve yargılamanın adil olmadığını teyit ediyor. Arkadaşlar Alaa el-Aswany solcu bir yazar. Bakın. Yani e, Mursi sağcı olmasına rağmen, Müslüman olmasına rağmen, sağcı demeyelim de Müslüman olmasına rağmen, yani solcu bir yazar olarak, demokrat bir yazar olarak haksızlık yapıldığını söylüyor. Bu önemli. Ve özellikle diyor ki Gazze olayıyla suçlandı. Bugün Sisi de Gazze, e, Gazze'de Hamaslarla görüşüyor. Yani kendisi ya aynı nedenlerle Mursi'yi idam ederken, yani Gazze'lerle görüşüyor, Hamas'la görüşüyor diye bugün kendisi görüşüyor diyor. Bu çok ilginç yani. Bütün bunlar Mursi'ye yöneltilen suçlamaların asılsız olduğunu ve yargılamanın adil olmadığını teyit ediyor. Üçüncüsü, Mısır'da terör operasyonları hız kesmeden devam ediyor ve binlerce sivil polis memuru ve askerin ölümüne yol açıyor. Bu terörizm Müslüman kardeşlerin iktidardan indirilmesinin ve Sisi rejiminin gerçekleştirdiği Rabia katliamının ardından başladı. Kardeşler liderlerinden Muhammed el-Beltaci'nin, Baltacı yani Muhammed el-Beltaci'nin bir zamanlar şöyle dediğini belirtmekte fayda var. Mursi iktidara geldiği anda Sina'daki tüm terör eylemleri duracaktır. Dolayısıyla Müslüman kardeşlerin Mısırları hedef alan terör operasyonlarıyla bağlantısı olduğu şüphesizdir. Bu bağlantı planlama ve uygulama anlamında doğrudan veya teşvik veya koordinasyon anlamında dolaylı olabilir. Dördüncüsü, bir kişi öldüğünde kendisiyle ilgili anlaşmazlıkları tartışmaz, tartışma kabul edilemez hale gelir. Birincisi öldüğü ve artık kendini savunamayacağı için. İkincisi ise bu anlaşmazlıklar ölümüyle birlikte çözülmüştür. Bu kural sıradan vatandaşlar için geçerlidir. Ancak kamu görevlileri söz konusu olduğunda anlaşmazlıklar ölümleriyle birlikte çözülmez. Çünkü bunlar kişisel anlaşmazlıklar değil, hayattayken ve ölümden sonra tartışılması gereken kamu işleriyle ilgili anlaşmazlıklardır. Bir kamu görevlisinin politika ve eylemlerini değerlendirmek, hataları düzeltmek ve kamu yararını sağlamak için vazgeçilmez bir adımdır. Beşincisi, Cumhurbaşkanı Mursi'nin dramatik ölümü hem muhalifleri hem de destekçileri arasında abartılı bir yoruma yol açtı. Mursi'nin muhalifleri onun bir terörist, casus ve Amerikan istihbaratının bir ajanı olduğunu iddia ederek ölümüne sempati duymayı reddediyorlar. Bunlar elbette hiçbir kanıta dayanmayan gelişigüzel suçlamalar. Çünkü Mursi ölümüne kadar bile adil bir yargılama görmedi. Arkadaşlar bu yüzden adil yargılama önemli. Herkes için önemli. Öte yandan Mursi'nin destekçileri dini duygulara yenik düştüler. Bazıları onu peygamberlerle karşılaştırdı ve hepsi şu cümleyi tekrarladı. Muhammed Mursi, Mısır tarihinde demokratik olarak seçilmiş ilk sivil yöneticidir. Bu ifade tamamen yanlıştır ve tarihle çelişmektedir. Zira Mısır, Mursi'nin doğumundan on yıllar önce demokratik seçimlere tanık olmuş ve sivil liderler seçmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç Anayasası'nın kabulünden Abdülnasır'ın bin dokuz yüz elli dörtte demokrasiyi ortadan kaldırmasına kadar Mısırlılar Sad Zaglul ve Mustafa En-Nahas'ı demokratik olarak defalarca başbakan olarak seçmişlerdir. Bu iddianın yanlış olmasının bir, bir diğer nedeni de İhvan'ın kazandığı her seçimde yoksulların oylarını ya da ya nakit parayla ya da yağ ve şeker torbalarıyla satın aldığının kesin olarak kanıtlanmış olmasıdır. Burada mahkemelerde hala devam eden İhvan oy satın almakla, seçim fişi düzenlemekle ve Kıpti çoğunluklu köylerde yaşayanların Mursi'nin kazandığı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy kullanmasını engellemekle suçlayan bir davayı hatırlıyoruz. Birkaç hakim rakip aday Ahmet Şefik lehine karar verselerdi, Sisi'nin gayrimeşru bir cumhurbaşkanı haline gele, geleceği gerekçesiyle bu davaya bakmaktan vazgeçti. Mursi'nin sivil bir cumhurbaşkanı olduğu iddiası gerçeğin sadece yarısıdır.
Asker olmadığı doğru, ancak İttihadiye Meydanı saldırıları ve medya prodüksiyon şehri kuşatması gibi birçok olayda yer alan silahlı milisleri bulunan Müslüman kardeşlere mensup, hatta eski İhvan-ı Müslim'in rehberi Mehmet Akif Gazze'de cihadın başlatılması çağrısında bulunmuş ve ilk grup olarak on bin eğitimli İhvan gencini gönderme sözü vermişti. Silahlı bir örgüte mensup bir cumhurbaşkanı sivil cumhurbaşkanı olamaz. Muhammed Mursi'yi kim öldürdü? Sisi rejimi tarafından öldürüldü. Rejim onu hücre hapsine aldı ve tıbbi bakım sağlamadı. Peki tek katil Sisi rejimi mi? Yoksa Müslüman kardeşlerin rehberlik bürosu da onu bu trajik sona götüren bir güç mücadelesine iterek cinayetine ortak mı oldu? Eski Cumhurbaşkanı Mursi ile Cumhurbaşkanlığı görevine gelmeden önce ve sonra defalarca görüştüm. Önümüzdeki haftadan itibaren Mursi ile yaptığım görüşmelerde yaşanan her şeyi ayrıntılı olarak yayınlayacağım. Mursi'nin karakteri ve Mısır'da şu anda içinde bulunduğumuz talihsiz durumdaki sorumluluğu hakkında istediği sonuçları çıkarmayı okuyucuya bırak- bırakacağım. Demokrasi çözümdür diyor. Yani Alaa Al Aswany solcu bir yazar. Dolayısıyla İhvan'la ilgili olumsuz düşüncelerin arkadaşlar olması normal. Çünkü farklı düşünüyor. Farklı düşünenler olabilir. Öteki olabilir. Demokrat bir insan. Dolayısıyla bizim de farklı düşüncelere alışmamız lazım. Biz de aynı düşünmek zorunda değil. Biz de onun gibi düşünmek zorunda değiliz. Dolayısıyla biz her kesimden insanı özellikle kanalımızda misafir ediyoruz. Okumaya çalışıyoruz. Yani nasıl, nasıl düşündüklerini de öğrenmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu zihin dünyamızı açacaktır. Kısır kalmamızı engelleyecektir. Bu önemli arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.